Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle aha şimdi göstermek istiyorum. Bugün sizlerle Roblox'a yeni e, güncelleme geldi. Hatta yeni geldi. Şimdi yeni geldi. Ben de şimdi size göstermek istedim. Arkadaşlar şöyle fark ettiyseniz en kontrolleri yazıyor. Cumartesi falan yazıyor. Ee, şey fark ettiğiniz üzere ha Melissa yazıyor. Şimdi kızın isminde bir gariplik var değil mi? Çünkü e, yeni güncellemelerde isim de değişmiş. Hayır yazalım. İstemiyorum. Hayır. E, neyse. Şimdi de e, o zaman e, on kafa karıştırıyorlar. Neyse buradan gene yazılar değişmiş. Fark ettiyseniz. Arkadaşlar güncelleme yine gelmişti. on ikiye kadar dans vardı. Şimdi ise yirmi ikiye kadar dans var. Dansları göstermezsem olmaz. Bunlar zaten bildiğiniz üzere danslar. Bu dansları falan biliyorsunuz yani. Bilmeyenler varsa göstereyim. Hesabı silinmiş olanlar falan var zaten. Evet, altıya kadar vardı. yedi geldi. sekiz geldi. dokuz geldi. on geldi. on bir geldi. on ikide durdu. on iki bu değildi yalnız. Sanki. Yok buydu galiba. Galiba. Her neyse. Sonra böyle bu falan geldi. Bu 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 danslar çok şey değil. Güzel değil. Ben sadece aralarından bu dönme şeyini sevmedim sadece. Bacak açışını falan sevdim. Sadece bunu sevdim doğru düzgün. Daha güzel bu danslar da getirebilirlerdi ama olsun yine de getirmişler mi? Dans getirmişler. Evet. Buradan bu kadar. Şimdi şöyle bir şapka türü gelmiş. Bundan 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 gelmiş. Evet. Bunlardan gelmiş şimdi. Arkadaşlar bunlardan gelmiş. Tamam mı? Evet. E, bunlardan gelmiş. E, buraya da kodlar. Burası da kod zaten biliyorsunuz. Kod yerini de değiştirmişler. Şu falan eklemişler. Neyse. Hmm. En güzeli ise, aa bak bunlar da gelmiş. Bunu da göstereyim hemen. Bu geldi. Bu geldi. Bu geldi. Bu geldi. Bu geldi. Evet. Şunlar geldi, tamam mı? Ve en güzeli olarak bir dakika şuraya çık, şuna tıklıyorsunuz. Ardından ay bir dakika. Şimdi Arkadaşlar şuna tıklıyorsunuz. Şuna, şu kırmızılı şeye. Tamam diye tıkladık. Ay niye hayalet ekranı oldu, neyse. Şimdi tıkladığınız anda direkt böyle oluyor. Vücutlar geldi. Kızlar için e, ise şöyle işaretler pembe olarak işaret bırakmışlar zaten. Bunlar da erkekler için. Bu çok iyi olmuş bence. Bu vücut iyi ki de gelmiş. Ha bu arada zaten bunlar da gelmişti herkesin bildiği üzere. Hesabı çalınmış insanlar için e, bunları da göstermek istiyorum Roblox'a. Bunlar geldi yani. Güzel şeyler geldi. Bir de bir araba görmüştüm. Ondan da gelmişti. Gelmişti galiba. Veya zaten var. Ben premium olmadığı için bilmiyorum. Ama gelmiş. Bir altı yıldır oynadığım için biliyorum. Böyle bir araba geldi. Şu da yeni galiba hatırlarsam. Evet bu da yeni gelmiş. Bunlar yeni geldi. Evet öyle yani. Başka da yeni bir şey. Şu gelmiş sanki. Bu da yeni. Evet bu da yeni arkadaşlar. Tamam bunlar gelmiş. Bir de pazar yeri yazıyordu başlangıçta. Onu tam görmedim. Onu da göstereyim. Eğer göstermediğim varsa e, göstermedim yeri diye yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Hemen o zaman oraya da gösterelim. Bu arada bence güncellemeler güzel olmuş. Ama eski Roblox'u özledik be. Pazar yeri diyorlardı. Pazar yerini göremedim. Burada zaten yok. Pazar yeri yazıyordu ama pazar yeri ne bileyim yok. Ha bu arada şöyle dükkanlar falan da var. Çok açıkçası oralara girmek istemiyorum. Ama gene göstereyim hesabı çalınmış insanlar için. Yani bugün bu güncelleme bugün geldi ve ben de bugün geldiği için erkenden paylaştım bu videoyu. Ee, çünkü neden olmasın? Yani neden olmasın kardeşim? Herkes güncellemeleri gösteriyor. Zaten oyuna giren kişi bilmeyecek mi diyeceksiniz. Nereden bilsin? Ben sadece diğerleri öyle e, like alsın diye boş boşuna gösteriyor. Ama ben şey için paylaştım arkadaşlar. Ne desem, yani hesabı çalınmış olan insanlar var. Bu yüzden üzgün olanlar var. Onlar da bilsin. Belki onlar da Roblox'u böyle araş- araştırıyorlardır diye. E, abla ne yapıyorsun ya? <laughs> Neymiş? Ee, göstermeyeyim. Küfür yazıyor galiba, ne bileyim. Tövbe tövbe. Her neyse böyle insanlar da oluyor. O yüzden kaçalım. Evet neyse. Hmm, şimdi Hızlı hızlı kaçalım arkadaşlar. Tövbe tövbe. Ne kadar pislik insanlar var ya Roblox'a böyle. İnsanların gelmesi beni çok rahatsız etti açıkçası. Şunu yapalım yani. Gerçekten çok açıkçası terbiyesizce. Yani çok rahatsız edici. Ben görmezden geliyorum yani. Neyse böyle restoran falan da geldi. Bak burayı görmemiştim. Gerçi burada da bir şey yok. Zaten bildiğiniz üzere arkadaşlar başka bir şey buradan da değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar başka bir şey geldi mi ben tam olarak bilmiyorum. Ee, size daha detaylı olarak göstermemi istediğiniz varsa gösterebilirim. Ee, o zaman ım, videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. Böyle insanlar da oluyor. Tabii ki ben böyle insanlardan uzak duruyorum. Siz de uzak durun. Böyle pislik insanlar da var. Neyse çok detaya girmek istemiyorum. Sonuçta yani terbiyesizler yani. Neyse. O zaman arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Ama e, videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tabii ki zorunlu değilsiniz. Ben sizi buna karşı zorlamıyorum. İstediğinizi yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ben sadece emek verdiğim için şey yapıyorum. Ama isterseniz abone olmayı, like atmayı benim umurumda olmaz. Sonuçta birilerinin beni izlemesi benim hoşuma gidiyor böyle. Videolar çekip beni izlemesi hoşuma gidiyor. Like, abonesi önemli değil benim için. Yani beni az çok tanıyanlar bilir ama yine de abone olup like atmanızı gerçekten çok isterim. Ama olsun yani zorunda da değilsiniz. Diğer insanlar gibi sizi zorlamak istemiyorum. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye. Ha bu arada arkadaşlar niye ekranın böyle grimsi oluyor, böyle beyaz gibi oluyor? Hayalet ekran mı yoksa? Hayalet ekran böyle mi oluyor acaba? Ben anlamadım. Neyse arkadaşlar kanalıma, ee, ay, kanalıma abone olmayı unutmayın diyecektim. Hadi bay bay, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.